Almanya, Almanya seni çok seviyorum. Almanya, Almanya seni çok seviyorum. Almanya, Almanya senden çok memnun kalacağım. Almanya, Almanya senden çok memnun kalacağım. Almanya, Almanya dünyada en beğendiğim yersin. Almanya, Almanya dünyada en beğendiğim yersin. Allah'ım ne olur kavuştur bizi. Allah'ım ne olur kavuştur bizi. Almanya, Almanya güzel Almanya. Almanya, Almanya güzel Almanya. Almanya, Almanya cennet Almanya. Almanya, Almanya cennet Almanya. Almanya'ya gitmeyi çok istedim. Hayal ettim, gayret ettim, çabaladım. Ama bir türlü gidemedim. Almanya huzurdur, Almanya keyiftir, Almanya neşedir, Almanya cennettir, Almanya tarihtir, Almanya turizmdir, Almanya yeşildir, Almanya beyazdır, Almanya mavidir, Almanya ticarettir, Almanya endüstridir. Almanya çok şahane bir yerdir. Allah hiç kimseyi mahrum bırakmasın.
Almanya, Almanya seni çok seviyorum. Almanya, Almanya seni çok seviyorum. Almanya, Almanya senden çok memnun kalacağım. Almanya, Almanya senden çok memnun kalacağım. Almanya, Almanya dünyada en beğendiğim yersin. Almanya, Almanya dünyada en beğendiğim yersin. Allah'ım ne olur kavuştur bizi. Allah'ım ne olur kavuştur bizi. Almanya, Almanya güzel Almanya. Almanya, Almanya güzel Almanya. Almanya, Almanya cennet Almanya. Almanya, Almanya cennet Almanya. Almanya'ya gitmeyi çok istedim. Hayal ettim, gayret ettim, çabaladım. Ama bir türlü gidemedim. Almanya huzurdur, Almanya keyiftir, Almanya neşedir, Almanya cennettir, Almanya tarihtir, Almanya turizmdir, Almanya yeşildir, Almanya beyazdır, Almanya mavidir, Almanya ticarettir, Almanya endüstridir. Almanya çok şahane bir yerdir. Allah hiç kimseyi mahrum bırakmasın.